Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 8 haftalık zayıflama ve sıkılaşma serimizin 4. haftasına girmiş bulunmaktayız. Yani tam 4 hafta geçti. <laughs> Yemeye içmeye dikkat ediyoruz. Haftanın 3 günü uyguluyoruz. Bu ders ve bir önceki dersleri beraber uygularsak etkisini çok daha kısa sürede göreceğimize inanıyorum. Bu arada abone olmayı, yorumlarınızı ve görüşlerinizi bırakmayı unutmayın. O zaman hiç oyalanmadan hadi geçelim. Ve bugün çok eğlenceli başlıyorum. Zıplıyorum. Tam 1 dakika zıplıyoruz. Vücut ısınsın. Haydi bakalım başla. Evet. Zıplamamız da bittiyse şimdi ayaktayım, devam ediyorum. Kollar açık. Tam omuz hizamda, avuçlar yere baksın. Şimdi şu şekilde omuzlar yukarı ya da aşağı kalkmasın. Boyunuz hep uzun. Yavaş yavaş kolları çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kal burada, ters yöne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes al. Vererek çevir. Ve hop geldim. Şimdi bir dinleneyim. Şimdi hareketlerde nefes çok önemli biliyorsunuz. Elleri hop birleştirdim burada. Nefes alarak dirseğimin açılmadığı yere kadar gidiyorum. Alarak, vererek açtım. Ve 90 dereceye getirdim. Kapat ve devam.
Ve geldim. Dinlensin kollar. Şöyle bir sallayın kolları iyice. Sallayın, sallayın, sallayın. Walking Dead yapın. Sallayın. Şimdi kollar önde, avuçlar yere baktı. Omuz hizamda, ne yukarıya ne aşağıya. Nefes. Al, al, aç. Al, al, aç yapıyoruz. 30 saniye. Saniye tutun. Ben inşallah tutabilirim, tam bilmiyorum. Kollar önde. Nefes. Hareketi yaparken kürek kemiklerinizde kapatmaya çalışın ama bel, omurga hareket etmesin. Düşünün, dumbbell bile yok. Kolumun kendi ağırlığıyla bile zorlayabiliyorum kendimi. Ve şimdi kollar yine hop 90'da, tam 90'a getirdim. Avuçlar karşıya baksın. Nefes al, vererek kapat. 1, geriye. 2, kürek kemiklerini kapatmaya çalış. 3, 10 tekrar. 4. Ve geldim. Şimdi açtım. Tekrar 90'da. Nefes al, vererek yukarı. Tekrar. 10 tekrar. 1, 2, 3. Kürek kemiklerinin hareketini hisset. Evet. Bu hareketi dumbbell'la da yapabilirsiniz. Ben şimdi bir tık daha kolayını gösterdim. Eğer su şişesi varsa 1 litrelik su şişesiyle de yapabilirsiniz. Dumbbell'la da yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde de hissedersiniz zaten. Ve dumbbell'ları aldım. Hazır dumbbell'dan bahsetmişken <laughs> isterseniz dumbbell kullanmadan, yani ağırlık kullanmadan da yapabilirsiniz. 1 litrelik su şişesiyle de yapabilirsiniz. Şimdi çok minik bir squat'a ineceğim. Bacaklarım kalça genişliğinde açık. Dizler ayak parmaklarını geçmiyor. Sırtım nötr pozisyonda. Yani ne kalça yukarı ne bu şekilde. Dümdüz. Avuçlar geriye baksın. Nefes aldım. Vererek geriye. 1, 2. Ve hop geldim. Bunu 10 tekrar, 15 tekrar, 3 set yapabilirsiniz. Etkisini daha güzel görürsünüz diye düşünüyorum. Ve olmazsa olmazımız plank. Evet. Eller tam omzumun altında, bacaklar hop hop geriye. Ve kal burada 15 saniye. Ve şimdi çevir, bacakları çevirdim. Ve kolumu açtım. Tamamen kalça karşıya baksın. İyice aç kollarını ve tekrar plank. Ve dön. 1. Devam. Ve geldim yine plank'e. Kal burada. Koy yavaş yavaş dizlerini. Gel bir çocuk pozisyonuna, dinlensin kolların. Ve şimdi plank'e geçiyorum. Eller tam omzumun altında. Bacaklar geriye. Şimdi kal burada ve dirseği. 1, 2, 3, 4, 5 ve diğer kol. 6, 7, 8, 9 ve son 10. Hoppa gel. Koy dizleri tek tek. Ve gel bir çocuk pozisyonuna. Ve devam ediyorum. Tekrar dört ayak pozisyonundayım. Ayakları bu şekilde çevirin, yani böyle olmasın. Şu şekilde çevirin. Şimdi yavaşça kalçayı kaldırıyorum. 10 tekrar yine. Topuklar yere değmeye çalışsın ve sırtınız düz olmaya çalışsın. Düz yapmaya çalışın sırtı. Nefes al burada. Vererek kaldır kalçayı. Hop, iyice kollarınla ittir kendini, ittir, ittir, ittir. Ve geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve kal burada. Yavaşça tek dizini bük ve diğeri. Ve geldim tekrar dört ayaktayım. Bir çocuk pozisyonu yapayım. Ve şimdi saçım başım dağıldı. <laughs> İnşallah sizinkisi de dağılmıştır. Siz de yapıyorsunuzdur, daha dağılmıştır değil mi? Şimdi eller tam omzumun altında. Bacaklar yine tek tek geriye. O sevmediğimiz plank hareketine geri geldik. Şimdi burada yavaşça tek bacağı kaldırıyorum. Kalça da kalksın. Şöyle sağ ayağı kaldırıyorsam sol ayağın üstüne koyuyorum. Mete koymuyorum. Evet, şimdi burada nefes al. Vererek kaldır. Ve gel. Aldım, vererek. Ve koydum ayağımı diğer bacak. Aldım nefes vererek.
Ve geldim. Koydum tek tek dizlerimi. Bir çocuk pozisyonunu hak ettiğimizi düşünüyorum. Bugünlük de bu kadardı. Abone olmayı, yorumlarınızı ve görüşlerinizi bırakmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.